1 Temmuz itibariyle sona eren kira artışlarında %25'lik zam sınırı mevcut kiracılar ve yeni ev arayışında olanlar için zor zamanlar yaşatıyor. Yeni kira artış oranları her ay TÜİK'in açıklayacağı enflasyon oranlarına göre belirlenecek. Son güncellenen verilere göre bu oran %65 durumunda. Peki Mersin'de kiracılar ne durumda? Yeni kira artış oranları hakkında neler düşünüyor?
İlk önce bir insanın vicdanlı olması lazım. Yani şu anki durum belli. İnsanlar çok zor durumlarda para kazanmaya çalışıyor. Yani bu ne demektir? Kötü olan, yani finansal olarak kötü olan daha kötü oluyor, iyi olan daima iyi oluyor. Yani ben buna karşı biraz duyarlı olmalarını istiyorum. İnsanların geçimi gerçekten zor. Bence yanlış bir durum. Bunların üst mertebedeki insanların gerçekten ciddi anlamda bir el atmalarını istiyorum.
O da bizim ev sahibi çık diyor. Kirayı ucuz bulduğu için. Çıkartacak yüksek fiyata vermek için. Çok zor. Yani çok zor. Kira ödemek gerçekten çok zor olmuş. Geçim zor olmuş. 5 tane çocuktur. Yani serbest iş yapıyoruz. Çok zor. Hayat çok zor oldu. Hayat bitti yani.
Gelmeden halk kentte bilene 5, 6, 7 lira. 2 liradan, 3 liradan. Yani yaşanacak bir durum yok da yapacak bir şey yok. Ben de kiracıyım yani.
2000 liraydı, 5000 yaptı. Şimdi bu birinci ayda günümüz doluyor, 10 bin lira diyor. Yani 10 bin lira da vermeyeceğim ben. Şimdi %65 falan dedi. Bari onu şey etsin diyeceğiz yani mecbur yani. Ne yaparım? Tabii ki ev sahibiyle de karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Ya biz sinirleniriz, bir hareket yaparız ya o bir şey der. Yani gerek yok. Tabii yapmış olduğu doğru bir şey değil yani şimdi. Bir çıkmak istesen de bile yani 30-40 bin lira taşıma parası yani. Nereden çıkacağız yani? Emekli değiliz, bir şey değiliz. 65'lik emek maaşla şey diyoruz yani.
Ne yapacağız bilmiyorum, kiracıyım. Elimde emekliyim. Aldığım 12 milyon. Ne yapacağız bunu böyle biz? Memnun değilim, hiç memnun değilim.
Ben ev sahibiyim. Ama iki senedir beri de benim evim bedavada oturuyorlar. %25'inden %150 şey oldu. Ben %25'ten fazla veremedim. Buna ne olacak?
Peki şimdi ne kadar zam yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi %50 gene.
%50 yapacağım.
25 senedir ben buradayım ve sosyal demokrat bir vatandaşım. Kirada oturuyorum. Maaşım iyi, iyi de falan fakat millet çok felaket bir durumda. Suriyeli doldurdu buraya adam 25 milyon. Onlardan oy alacak fakat o inecek, o inecek, o inecek.
Mersinlilerin kira artış oranlarına dair görüşleri bu şekilde. Peki sizin bölgenizde kira artış oranları ne durumda?